Bakar mısınız? Muhteşem oldu ya. Muhteşem oldu kuşbaşılarım. Kıyma, güveçte kıyma. Doğada biraz daha işler zor oluyor arkadaşlar. Aynı kuzu kıyma gibi oldu. Görüyor musunuz? Kuyruk yağlar da arasından selam çakıyor bize. Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere bim Market'in hindi ızgarasından kuşbaşı ve kıyma kebabı yapacağım. Biraz modifiye edeceğiz arkadaşlar hindi etini. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Hindinin kemiksiz but kısmı diyebiliriz. Hindi ızgara olarak geçiyor bim Market'te. Bunu birkaç işlemden geçireceğiz arkadaşlar. Güzel bir kıyma ve kuşbaşı yapacağız ve kuzu etine birebir yaklaştırmaya çalışacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin diyor ve işleme başlıyoruz. Hemen malzemelerimize bakıyoruz arkadaşlar. Şurada bakınız hindi butum var. Bim Market'te hindi ızgara olarak geçiyor arkadaşlar. Bakınız kuzu etine çok yakın bir et. Renk olarak da yağlı, hem de yağlı arkadaşlar. Şurada bir parça kuyruk yağım var. Ben bu kuyruk yağıyla arkadaşlar onu güzelce marine edeceğim. Sarımsak kullanacağım arkadaşlar. Şurada bir şeker kaşığından biraz fazla salçam var. Salça ekleyeceğim. Çiçek yağı arkadaşlar, karabiber çekeceğim içerisine. Toz biber kullanacağım ve bir miktar da tuz atacağım içerisine arkadaşlar. Çok özel bir lezzet oluşturacağız. Ee, burada kapya biber pişireceğiz arkadaşlar. Yeşil biber pişireceğiz. Soğan pişireceğiz. Domates pişireceğiz arkadaşlar. Sumaklı soğan yapacağız. Şöyle e, soğanımız ve maydanozumuzla soğan salatası yapacağız. Sumaklı soğan yapacağız arkadaşlar. Şimdi lafı uzatmayalım. Arkadaşlar hemen biz şu hindimizi bir e, marinasyon yapalım. Dinlensin biraz. Evet arkadaşlar, bir kısmını şöyle bir kısmını kuşbaşı için ayıracağım. Bir kısmını da kıyma için ayıracağım. İlk önce hepsini kuşbaşı doğrayacağım arkadaşlar.
Evet, kuşbaşılıklarım şurada arkadaşlar. Şöyle biraz da iri doğradım. Ev ortamı gibi olmuyor tabii ki. Evet. Şu kıvam bizim için yeterli arkadaşlar. Şimdi bakınız. Bu kuyruğun şurasını kıymaya kullanacağım arkadaşlar. Kıymam biraz daha fazla olduğu için. Şöyle şu kısmını da şöyle kuşbaşıma kullanacağım. Şöyle kuşbaşının üstüne doğru getirelim. Evet. Şöyle kenara alıyorum. Şimdi hemen şöyle hindi etlerimi şöyle alıyorum. Bıçağımı şöyle bırakayım. İlk önce küçültüyoruz arkadaşlar bıçakla. Tabi doğada biraz daha işler zor oluyor arkadaşlar. Var olduğu için mutfak gibi değil. Ama bu da ayrı bir keyif, ayrı bir lezzet arkadaşlar. Bakınız, aynı kuzu kıyma gibi oldu. Görüyor musunuz? Kuyruk yağlar da arasından selam çakıyor bize. Gayet de güzel oldu. Şimdi dilerseniz sarımsak tozu da kullanabilirsiniz. Evet, sarımsağımızı verdik arkadaşlar. Salça koyacağım. Şöyle bir miktarını kuşbaşım için, bir miktarını da şöyle kıymam için koyacağım. Böyle biraz da fazlaca olmuş salçamız. Salçam tuzlu olduğu için tuz kullanmayacağım arkadaşlar. Karabiber. Kıracağız bunları arkadaşlar. İlk önce kıymamızı şöyle bıçak yardımıyla ben güzel bir karıştırma işlemi yapacağım.
Önce kuşbaşılarından başlayacağım. Bakınız. Üzerine yapışan kuyruk yağlarıyla birlikte şöyle şişime takıyorum. Çöp şiş kullanacağım. Arkadaşlar şiş getiremedim yanımda. Arkadaşlar bakar mısınız? Enfes oldu ya. Enfes oldu. Harika oldu. Mükemmel oldu. Şuna bakın. Uzatıyoruz. Evet. Olmazsa olmaz sumaklı soğanımız. Bolca sumağımızı atıyoruz üstüne. Ve üstüne biraz da toz biber iyi gider. Ve maydanozlarımız var. Evet, limonumuz bahçeden. Hafif sıvı yağ. Böyle domateslerimi. Böyle bunları bir pişireyim.
Evet arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar daha rahat görebilmeniz için şuraya alıyorum. Şöyle güvecimin içine güzelce yerleştiriyorum. Bu toprak güvecin içerisinde imil imil pişecek arkadaşlar. Harika olacak, buna inanıyorum. Şuna bakar mısınız? Evet, bunu böyle topra şey közün üstüne koyacağız arkadaşlar. İki tane biberim yeterli olacaktır benim için. Soğanlarımı şöyle koyuyorum. Var. Şöyle geri yerleştirelim. Evet, bakınız arkadaşlar. Kuşbaşılarım artık oldu. Şöyle yağını ekmeğime görüyor musunuz? Şöyle yağını aldıktan sonra az daha bekleteceğim. Bakın diğeri.
Şu ekmeğin haline bakın arkadaşlar. Kendinden geçti. Evet, güvecimizdeki de pişmek üzere arkadaşlar artık. Evet. Şöyle kızarmasını istiyoruz. Şuna bakar mısınız? Muhteşem oldu ya. Muhteşem oldu kuşbaşılarım. Kıyma. Güveçte kıyma.
Şimdi bakalım. Kuşbaşından başlıyoruz önce. Şöyle güzelce şunu soğanı soğanı gönderiyoruz. Şöyle harika. Şuna bakar mısınız ya? Şuna bir bakın arkadaşlar. Efsane oldu. Buna şöyle soğan, soğanımızı gönderiyoruz ve güzel bir durum yapıyoruz.
Hindiyi bu şekilde pişirmeye bayıldım. Kuzu etinin yerini tutar mı? Orası kişiye göre değişir ama fikrimi sorarsanız kuzu kadar olamasa da kuzuya yakın bir lezzet elde ettik. Kıymada da olsun, kuşbaşında da olsun kuzuya yakın bir lezzet elde ettik. Fiyatı uygun, protein değeri yüksek, deneyebileceğiniz bir e, ızgara diye düşünüyorum. Ben ara ara yapıyorum. Siz de denerseniz güzel olur. BİM Market'in en güzel e, et ürünlerinden bir tanesi diyebilirim. Burada videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın diyorum. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.